Arkadaşlar merhaba. Şimdi çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şarkımız burada. Herkese ekledim. Bakalım kim çıkacak. Çeviriyoruz. Doğan Merkez TR çıktı. Toplam 3 kere çevireceğim. Bakalım ne kaç kişi hangileri kimler çıkacak. 3 tane çeviriyorum derken 2 tane, pardon, 2 tane. 2 tane çevireceğim. 5 7 Robux. Yani bunu kopyalayalım. Şimdi buradan ilk önce, evet, gördüğünüz gibi karakteri bu şekilde. 2-3 kere çevireceğim. Bakalım. Burada kaç Robux'luk var? Beyaz takım elbise adlı bir şey varmış. Bunu alalım. Hem güzel de gözüküyor. Bakın 96 Robux kaldı. Ve diğer kişi kim olacak onu merak ediyorum. Hadi bakalım. Diğer çarkımızı çevirdik. Ve Bıcırık ya adlı birisi çıktı. Güzel. Evet, 96 Robux. Evet, gördüğünüz gibi videoda gerçek gerçek gösteriyorum. Bıcırık ya adlı kişi sanırım bu. Evet. Çünkü diğer yeri olamaz. Hemen Bıcırık ya adlı kişimizin kreasyonlarından bakalım. Bakalım özel serverı falan ne kadarmış? Yok. Şimdi bakalım. Aha, pasları varmış. Burada 3 Robux'luk getirebilirim. Çünkü 25 32 Robux'luk yapamam. Slingshot Q'ya şunu alacağım. Hepsi de Brawl Stars ama. Bakın şu o piti piti yapayım. O piti piti. Neyse neyse bunu alacağım. Evet. Arkadaşlar hayırlısı olsun. Ay, hayırlı olsun Robux'larınız. Baya güzel oldu. Toplam bu çekilişten de kaç Robux kaldı? Toplam kaç Robux verdim size? 5 7 Robux verdim. Ay, 8 Robux verdim. Evet. Bakalım bundan sonra da şansını bundan sonra da yani sessiz bir şekilde çarkı çevirelim. Ne kadar bakalım hanginiz çıkacak onu da merak ediyorum. Hadi yavaş yavaş çevirmeye de başlayalım.
Ve bu kadardı. Evet. Sonraki <laughs> neyse. Arkadaşlar, diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bakın, size saat 13.00'da zaten şimdi 15 dakika daha zaman verdim size bilerekten. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.